Mecazen boyun borcu, yapılması kaçınılmaz olan şey anlamına gelen sözcük.
Harf lütfen.
Harf verelim. Artık bu nokta nokta oldu.
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha aldık.
Ha. Farz.
Farz doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var ve yine bir yiyecek adı soruyor editör. Gelsin sorusu. Adı yapmak veya pişirmek yerine dökmek fiiliyle kullanılan şerbetlisi makbul hamur işi yiyecek.
Lokma.
Lokma doğru cevap. Yine canımızı istettin sevgili editör. Beş harflilerdeyiz hala, bir sıfat soracağız. Gelsin bakalım sıfatımızın sorusu. Daha çok bir ikileme olarak kullanılan melul sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Harf alacağım bunu.
Harf verelim. Alabileceğiniz 3 harf kaldı totalde. Melul melul bak gibi değil ta kendisi.
Üzgün gibi. Öyle mi? Üzgün.
Üzgün doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük. Sanal gerçeklikten geliyor. Gelsin bakalım sorusu. İnternette bir kullanıcıyı tanımlamaya yarayan grafik, çizim veya resim.
Avatar.
Avatar doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala, bir birleşik kelime sormaya karar vermişiz. Yapıştıralım soruyu. Hangi soruyla onu soracağız? Parçaları yerine oturtma prensibine dayalı bir oyun.
Yapboz.
Yapboz doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Canlılar aleminden tek kelimelik bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Eklem bacaklılarda başın ön bölümünde bulunan hareketli algılama organı.
Duyarga.
Duyarga doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3400 puanımız ve 2 dakika 48 saniye süremiz var. İyi gidiyoruz.
Beklediğimden daha iyi.
Ha?
Beklediğimden daha iyi.
Evet, bundan sonrasına dikkat etmemiz gerekir. Çünkü Beste Hanım buradan sonra patladı biliyorsunuz.
Evet.
Cart diye.
Ben de patlayabilirim.
Aa, Allah korusun. Bakalım neler yaşanacak. 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Yine bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Eylemsizliği ilke edinen şahıs. Eylemsizliği ilke edinen şahıs. O biraz nokta noktadır ya.
Uyuşuk.
Gibi bir şey.
Böyle bir şey yapmaya
İsteksiz ama
isteksiz ha bu yani ay ben onu
halsiz de değil.
böyle bir işte kelimenin kendisi söyleyeceğim. Eringen, tembel, tembel böyle
Çekingen. Uyuşuk, tembel.
bir ay ben ona şimdi yapmaya nokta nokta ya gibi.
Halim yok.
Olmayınca olmuyor oldu sevgili izleyenler. Bunu da nereden bildireceğiz ki zaten?
Üşengi demiştim diye demedim mi?
Üşengeç. Bir tek onu demediniz biliyor musunuz?
Gerçekten mi? Peki tamam.
Vallahi. Keşke deseydiniz gerçekten. Bir tek o denmedi. Ağzınızdan çıkmayan bir tek oydu.
Peki tamam. Tamam.
Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz size. Soralım bakalım. İçsel mahkemesindeki yargıcı dinleyen ve ona göre hareket eden.
Vicdanlı.
Vicdanlı doğru cevap. 8 harflerdeyiz hala. Efendim tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Dilimize İngilizceden geçmiş. İnanır mısınız? Gelsin bakalım nasıl geçmiş. Göz doktoru tarafından yazılan reçetelere göre gözlük, kontak lens gibi araçları hazırlayan ve uygulayan kimse.
Optisyen.
Optisyen doğru cevap. 9 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Mastarla bitiyor ve bir deyim kendisi. Gelsin bakalım sorusu. Tutuşmak, yanmaya başlamak.
Asla şey. Harf alayım.
Harf aldık. V.
Ha, alev almak.
Tutuşmak, yan... Alev almak doğru cevap.